Ebu Hureyre radıyallahu anh diyor ki bir mescitte 100.000 veya daha fazla insan olsa ve cehenneme giren biri nefesini bunların üzerine üfleyecek olsa hepsi birden ölüp giderdi diyor. Yani düşünebiliyor musun? Şöyle düşün, yani cehennemden giren birinin bir stat dolu insanın üzerine üflemesi o insanların ölmesi için yeterlidir diyor. Kardeşim bir de o cehennemde zaten adamın üflemesi niye o kadar kötü? Cehennemde adamın yiyeceği ne? Gassak. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh Resulullah sellem'in Tirmizi'de geçen bir hadiste şöyle buyurduğunu aktarıyor. Diyor ki cehennemliklerin irinlerinden bir kova alınıp dünyadakilerin üzerine dökülse onun pis kokusu bütün mahlukatı sararırdı diyor. Yani bu irin de düşün ya, bu irin cehennemliklerin susadıklarında su isteyip de su yerine kendilerine verilen sudur işte. Kendilerine verilecek olan madde yani. İşte irini bile onlar ne yapacaklar? İrinle bile serinlediklerini zannedecekler. Mevla Teala Hazretleri İbrahim suresinde şöyle buyuruyor. Estaizu billah, bismillah. Min veraihi cehennemu ve yusqa min ma'in sadid. İlâ ahir ayet. Hüsranın ardından da cehennem vardır diyor. Hüsranın ardından da cehennem vardır. Orada kendisine irinli su içirilecektir diyor. Yani o şimdi cehennemde yanında ne olacakmış arkadaşlar ona? İrinli su içirilecek diyor. İçirtilecek. Devam ediyor ayet-i kerime. Öyle ki o bunu zoraki içmeye çalışacak. Yani isteyecek. Yeter ki ondan verin bana, ben içeyim. Bir türlü boğazından geçiremeyecektir. Ona her yönden ölüm gelecek. Halbuki o ölmeyecek. Ölmek isteyecek ama ölmeyecektir. Arkasından da şiddetli bir azap gelecektir buyuruyor. Yine Kehf suresinde Mevla buyuruyor ki ayet şöyle başlıyor. Estaizu billah bismillah. Ve in yestagîthû yugâthû bimâin diye devam ediyor ayet. İlâ ahir ayet. Onlar susuzluktan feryat edip yardım istediklerinde erimiş maden gibi yüzleri kavuran bir su kendilerine sunulacak diyor. Bu ne kötü bir içecek ve cehennem ne kötü bir duraktır diyor Rabbimiz.
Yine Mevla bir de şöyle düşün. Bir de cehennemliklerin yemeklerini yani zakkumu düşün. Mevla Vakıa suresi 51'den 55'e kadar olan ayette Estaizu billah bismillah Thumma innekum eyyuhad-dallûnel mükezzibûn leâkilûne min şecerin min zakkum femâli'ûne minhel budûn feşâribûne devam ediyor ile ahir ayet. Mevla buyuruyor ki sonra siz ey haktan sapan yalancılar, mutlaka cehennemde bir ağaçtan yani zakkumdan, bir ağaçtan zakkumdan yiyeceksiniz. Karınlarınızı ondan dolduracaksınız. Üstüne de o kaynar sudan içeceksiniz. Kanmak bilmez susamış develerin suya saldırışı gibi içeceksiniz. Yani sen cehennemde öyle bir yanacaksın ki işte o kaynar sudan içince diyeceksin ki oh be ben serinledim. Düşünebiliyor musun yani? Öyle bir azaba çarptırılacaklar diyor Mevla Teala Hazretleri. Yine Mevla Teala Hazretleri Saffat suresinde cehennemle ilgili Estaizu billah bismillah inna şeceretun diye başlıyor ayet-i kerime. Tehrucu fi eslil cehim diye devam ediyor ilâ ahir ayet. Mevla buyuruyor ki o cehennemin dibinde biten bir ağaçtır. Zakkum ağacı. Onun meyveleri sanki şeytanların kafalarıdır. Cehennemlikler ondan yiyecekler ve onunla karınlarını ne yapacaklar? Dolduracaklardır buyuruyor. Sonra onlar için bunun üstüne kaynar sudan karışık bir içecek vardır. Sonra onların dönüşleri mutlaka cehennemedir. Yine başka bir Sure-i Celile'de Mevla Gâşiye suresinde Tesla naren hamiye tuska min aynin aniye diyor. Kızgın ateşe girerler. Son derece kızgın bir ateş. Son derece kızgın bir kaynaktan içirilirler diyor. Yine Mevla başka bir sürede Müzzemmil suresinde buyuruyor ki İnne ledeyne enkâlev ve cehîme İlâ ahir ayet. Çünkü bizim yanımızda kafirler için bukağılar vardır diyor Allah. Cehennem vardır. Boğazdan zor geçen yiyecekler vardır ve elem dolu bir azap vardır diyor. Tirmizi'de rivayet olunan bir hadis-i şerifte Abdullah İbn Abbas radıyallahu anh rivayet ediyor. Kâle Resulullah sellem lev enne kadraten minez-zekûmi fedaret fi bihâri dünya evsadat ile ehli dünya maâşehum fekeyfe men yekûne da'âmehu zâlik.
Zakkumdan bir parça alınıp dünyadaki denizlere sokulup çıkarılsa insanların yaşamlarını alt üst eder. Acaba onu yiyen kişinin hali nice olur diyor. Yani nasıl bir hal alır diyor. İbn-i Cevzi Bostan'ın vaizinde Enes radıyallahu anh'ın şöyle buyurduğunu aktarıyor. Diyor ki Enes radıyallahu anh buyurdu ki Allah'ın teşvik ettiklerine rağbet gösterip sakındırdığı azabından ve cehenneminden korkun. Bak, Allah'ın teşvik ettiklerine rağbet gösterip, yani Mevla seni neye teşvik ediyor? Namaz kılma. Neye teşvik ediyor? İyilik yapma. Neye teşvik ediyor? Sadaka verme. Neye teşvik ediyor? Zekat verme. Neye teşvik ediyor? Oruç tutma. Onlar için ne yapacaksın? Rağbet edeceksin. Sakındırdığı azabından ve cehenneminden de ne yapacaksın? Korkacaksın. Cehennemi gerektiren şeylerden de uzak duracaksın. Çünkü cennetten herhangi bir parça diyor, şu yaşadığımız dünyada bulunsa içindeki tüm varlıkları güzelleştirir diyor. Çirkini de şunu da bunu da hepsini güzelleştirir. Aynı şekilde diyor, cehennemden bir katre içinde bulunduğumuz dünyada olsa o dünyayı pis ve yaşanmaz bir hale getirir diyor. Ya. Mevla Teala Hazretleri sonumuzu hayır eylesin inşallah. Ebu Derda radıyallahu anh Resulullah Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu naklediyor. Efendimiz buyuruyor ki cehenneme girenleri çektikleri azap kadar eziyet veren bir açlık saracak diyor. Adam cehenneme girecek, azap çekecek ama çektiği azap kadar da onu açlık azabı saracak diyor. Yemek, yemek, yemek diye yalvaracak diyor. Yemek, yemek diye yalvardıkları vakitte önlerine acı cehennem otu konacak diyor. Bu ot öyle bir şey ki bu ot ne doyurur ne de açlıklarını yatıştırır diyor. Yine yemek isteyecekler. Biz doymadık. Bize yemek verin, bize yemek verin. Bu sefer dikenli ot verilecek bunlara. Bu yemeği de yemeyince dünyadayken boğazlarına takılan yemeği, yani şarabı, haramı, şunu bunu düşünecekler.
Ama ne yapacaklar? O haramdan, o şaraptan, o yapmış olduğu, yemiş oldukları şeylerden isteyecekler. Kendilerine diyor kancalı demirden bardaklarda kaynar su verilecek diyor. Su yüzlerine yaklaşınca yüzlerini yakıp geçecek diyor. Boğazlarından aşağı inince bütün iç organlarını parçalayacak diyor. Ne diyecekler? Cehennem bekçileri nerede? Cehennem bekçileri nerede diye.